3, 2, 1, Serserinin Kastı. Tarım toplumları genelde örgütlü etkin enerji kullandığı için bizleri doğayı taklit etmekten ve doğadan alıp şehirlere, konar göçerlikten sabit yaşama itti. Bu bir motivasyon. Ortalama 1000 yıl sonra. Bizim kültürel, sanatsal bazı fonksiyonlara da ihtiyacımız var. 500 sene sonra. Hadi kızlar, Reiki yapalım. Matlar hazır mı? Pekala. Fanatik olmak böyle bir şey. Furya ne zaman doğar, nerede doğar, ne zaman ölür ve en son bir avuç güruh tarafından nereye kadar şakşaklanır, bunu irdeleyeceğiz. Çünkü bunun üvey kardeşi popülizm. Modern çağın en büyük kavgalı olduğumuz alanlarından birisi olabilir. Frida Kahlo'cular burada mı? Ah, kahrolası Frida. Bugün engellilere karşı duyamadığımız o duyar. Ta ki bir şey başımıza gelene kadar. Şu an şehrinin en modern, en global otobanında tek ayağı olmayan bir kadın. Gayet natürel. Kafasında çiçekli böcekli bir peruk. Bitik bir aşk. Resim yapma ilgisi. Ne dersin? Yıldız Tilbe kılıklı. Dersin dersin. Şimdi hiç Frida Kahlo'yu tanıdığın için bu yargıdan kendini sıyırıyormuş gibi konuşma. Hepimiz biraz bunu yaptık. Tabii bu metafor biraz ironik. Çünkü işin içinde sanat var. Sokrates bilgiyi nereden deneyimledi ve ona neden Antik Yunan'da at sineği dediklerini biliyor musunuz? Şehrin tepesine konuşlanmış o medeni beyaz evlere inat, o biraz daha rakımı düşük yerlerde yaşamayı tercih etti. İnandığı bir gerçek vardı. Eflatun için de böyle. Alişir Nevai, Hermes, Pisagor, Farabi. Birileri kitap okumayı reddeder. Çünkü epik bilgi gerçekten en kolay olanıdır. Ulaşmak babında diyorum. Hoş, okumak çok güzel. Seni kesinlikle geliştirir. Perspektif katar, vurgulama ve tonlama, dil bilgisi, artikülasyon, fonetik. Bunlar işin bla bla kısmı. Peki senin sana kattıkların?
Düşünelim mi? Acı acı yutkunma. Düşün bakalım. İç sesin. Duyuyorsun, yoldasın. Orada renklerden oluşan bir taht var. Henüz silüet. Gördüğün şey iktidarın grisi. O tahta oturmak ister misin? Ya bugün 23 Nisan değil. Şimdi otur bence. Detaylar neden bu kadar dağınık biliyor musun? Bunların hepsi içimden. Doğaç. Peki ya sen? Şablon veriyi önüne aldığında bütün tekstler, oyunlar, dramalar, tiyatrolar, edebi ürünler okunası. Çünkü çok kitap okudun. İyi bir şeyler okuyabilmenin niteliğini kaptın. En başta bir kronoloji, zaman devinimi yaşamıştık ya. 1000 yıl sonra, 500 yıl sonra. Şimdi daha küçük örnekler vereceğim. Kitap okudum. 10 sene sonra. Bu devinim seni dört duvar arasında kavgaya itiyor değil mi? Daha çok risk alabilenler, tutkuları peşine düşenler, özgürlük diye kitaplar, hukuk ya da şansını eliyle yaratmak yerine oturup birinin boynuna pranga geçirmesini bekleyenler, dude kaybetti. Zaten çok küçük bir yaşantıya sahibiz. Eşek arıları bir gün yaşar, kız sinekleri, larva süreci, Ağustos böceği, La Fontaine'in fabul örnekleri, karınca, martı, karga. Kimse salyangoz ya da kaplumbağanın hızlı olduğunu söyleyemez değil mi? Ama kendi aralarında bir yarışma yapsak? Sen salyangoz X, salyangoz Y'yi geçtin. Çünkü ondan 4 kilometre daha hızlıydın. Nasıl başardın bunu? Sadece annemin hazırladığı magnezyum çorbasını içtim. Böyle değil. Rekabet bile kendi donanımlarına, kendi birikimlerine dönük bir güç. Buna güç denebilir mi acaba? Bence denebilir. Çünkü yargılar camdan, hayaller flu. Gördüğün dünya gayet realistik. Hayali nerede kuracaksın ki? Heh işte. Tam da burada başlıyor fanatik olup olmama konusu.
Birileri birilerinden duydukları doğruyu insanüstü, paranormal ya da Helenistik şekilde alır, biraz dedikoduyu katarak sana getirir. Biliyor musun, ağzıyla uçak çekiyormuş. O bir kabin memuru. Ağzıyla nasıl uçak çeker? Yani ard arda 72 saat çalışabiliyor. Ve bu neredeyse insan için ağzıyla uçak çekmek kadar zor olsa gerek. Mübalağa var yani. Hayır, şahidim. Emeğini gayet, gayet 72 saat boyunca kullanabiliyor. Allah Allah. Ulan yine burada bir insanüstülük var. Antik Yunan demiştim ya, döndüğünde Aspendos'un bir köy olduğunu söylesem. Zeus'un muhtar, Afrodit hala kızı olabilir mi? <laughs> Bence olabilir. Çok normal. Özellikle cemaatlerin hizipçilik adına bazı şeyleri kurban ettiği gelenekler, değerler, Marx'ın söylediği gibi, hani afyon der ya bazı şeyler için. Kutsallar diyemeyeceğim. Kutsallar algımıza göre, cebimize, menfaatimize, bencilliğimize göre değişebilen değişkenler olduğu için kutsallar farklı bir yerde. Şahsi olarak kutsalımı kimseden duymam. Duysam bile tabi olmam. Benimki bana, seninki sana gibi. Bir şeyi irdelemek, sorgulamak için ne gerekli? Huzurlu bir 3+ ev mi? Hayır. Bilimum zeka, bilimum vicdan ve bilimum hüsrana uğramış, mağduriyet yaşamış, henüz yaşayan tatlı bir can. Fanatizm, bu saydığım bütün zorlu süreçleri en kolaya indirgeme durumu. Fanatik olma, birinden duyma, kendin elde et. Sonuçta doğruya ulaşabileceğin konu bir. Bir tane doğru var. Niteliği değişmez ama ulaşım nicelikleri kesinlikle değişebilir. İster labirentten git, ister Oz büyücüsü ol, ister kara kara lanetli ormanlara dal. Hiç önemli değil. Bunun ardı sıra bir de popülizm var. Fanatizmin üvey kardeşi dedik ya. Fanatizmin ürettiği her şeyi kitleye yemesi için sunar. Azı dişi yoktur ama üst dişleri çok sivri ve direkt ense köküne geçebilir.
Bir ara şarkılar vardı. Herkesin özlediği. 80'ler, 90'lar. 2000'lere gelemedik maalesef. Neden seviyorduk onları biliyor musun? O dönem yaşanan bütün ayrılıklar aynıydı. Anlatılan masallar, yaşanan krizler, düşen, kırılan, belenen, berelenen her şey aynıydı. Komşumuzun çocuğu gitti, buna şarkı yaptı. Ve bu bizim ortak değerimiz, daha doğrusu ortak duygumuz oldu. Ve biz buna sahiplendik. Hep bir ağızdan söyledik. Neredeyse marş dedik. Cemiyetlerde kullandık. Savaş günlerinde, ulusal bayramlarda, belki kendi başarı öykülerimizin sonunda da bu tip şeyler var. Sosyal medyayı biliyorsun. Bugün attığın gönderinin arkasındaki parçanın ilk başta neyle ilişkili olduğunu cevaplar mısın bana? Bence de. Seninle bir ilişkisi var. Çünkü senin yaşadığın anılarla bir ilintisi var. Bunu tahmin etmek zor değil. Çünkü bu insanın içinde bulunduğu dünyayla çok alakalı bir konu. Dünya dediğin kocaman bir data. Ve o datanın ne kadar büyük olduğu hiç önemli değil. Kaldır kafayı. Senin orada gri ise bile burada mavi. Ama yarın tam tersi de olabilir. Gökyüzü bu. Hiç önemli değil. Aynaya bak. Mimiklerini yinele. Kendi gözlerini gördükçe neden fanatik olmaman gerektiğini anlayacaksın. Sen hiç fanatik olmadın mı? Lay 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 lay. Kimin gol yediğiyle hiç ilgilenmedim. Maksat sporduysa tabii. Eğer kumar oynuyorsan fanatizm o güruh için bir porsiyon popülizm çıkarır, yedirir ve evine bir narsist olarak dönersin. Sana bir sır vereyim mi? İnsanlar birbiriyle göz selamı kadar yakın ama korkular kadar uzak. Çünkü yalan söyleyebilir miyim? Bu dünya sevginin dünyası. Aa, ben bu stadyuma tribüne tok gelmiştim. Bu fanatizm çorbasını sevmedim. Al bunu popülizm. Götür bunu garson. Ben beni bilirim. Sen de seni bil. Hepimiz ortak değer ve doğrularda nasılsa buluşacağız. Ama sakın ha sakın yalnız uyuduğun bu dünyada rüyalarına birini karıştırma.
Bir Serserinin Kastı. Abone olarak bana destek olabilirsin. Hadi hep beraber büyüyelim ve ne olacağını görelim.